Evet, Ferrari bakmaya giden adam kombini yapacağız şimdi. Kırmızılar bence daha iyi ya. Siyahları boş ver. Bence kırmızıdır abi. Sonuçta Ferrari. Atlet de çok mu sporcu oldu? Bu nasıl oldu? Bu da güzel oldu. Aslında bu da güzel oldu gibi ama.
Tabii ki Ferrari bakmaya manuel arabamızla gideceğiz. Manuel candır. Erkek adam manuel kullanır.
Kral biz Ferrari anahtarlarını alalım, evet.
Evet, cihazların olduğu yere geldik. İncik gibi. Of, anahtarlara bak, anahtarlara.
Çok da anlarım ya. Bakalım bakalım.
Burada geldim, hepsine bakacağım şimdi. Ben tabii ki manuel arıyordum ama manuel Ferrari bulamadık. O bakımdaymış. Artık yapacak bir şey yok. Otomatik viteslere bindik.
Evet, motor tam buramızda duruyor.
Zaten manuel Ferrari'yi kim kaybetmiş de biz bulalım.
Şimdi bir şuna bakalım. Şuna bakalım. Kapı bir çarpıyordu şimdi var ya.
Şu tam açarken şu kapıyı bir çarpıyordum. Hadi bakalım Ferrari'miz olacaktı. Bunun içi de böyle aşırı derecede mekanik duruyor. Çok hoşuma gitti.
Bunda inanılmaz bir ses var bak şimdi.
Bir de en son şuna bakayım dedim. Bu da bayağı güzel görünüyordu. Tabii bunların bagajları böyle önde oluyor. Şunu çaktırmadan kapatayım, kırarım mırarım şimdi. Evet, bu kadar baktım. Ben zaten niye Ferrari bakmaya geldim onu da anlamadım. Çünkü benim zaten Ferrari alacak param yok. Neyse.